ELAZIĞ İl Jandarma Komutanlığı ekipleri yoğun kar yağışının ardından kent genelinde başlayan dondurucu soğukta sokak hayvanlarını elleriyle besledi.
ELAZIĞ İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı ekipler kentte 2 gün boyunca etkili olan kar yağışının ardından dondurucu soğuklarda sokak hayvanlarını unutmadı. Ekipler özellikle soğuk kış günlerinde yiyecek ve su bulmakta güçlük çeken sokak hayvanlarına mama ve su vererek yürekleri ısıttı. Öte yandan Arıcak ilçesine bağlı Üçocak beldesinde kar altında donmak üzere olan başıboş eşekleri fark eden vatandaşlar durumu belediyeye bildirdi. Jandarma ve belediye ekipleri eşekleri bulunduğu yerden kurtararak barınma yerine yerleştirdi. Baskil ilçesinde ise polis ekipleri soğuk hava nedeniyle donmak üzere olan yavru köpeği kaldıkları alana götürerek ısınmasını sağladı. Daha sonra yavru köpeğe mama ve su verildi. Palu'da da ekipler aç kalan sokak hayvanlarını aldıkları ekmek, et ve kemiklerle beslediler. Vatandaşlar tarafından ilgiyle izlenen polislere teşekkür edildi.